Hepinize merhaba arkadaşlar, kanal videomuza hoş geldiniz.
Bugün sizlerle bir yarışma e, planladık. Onu yapacağız. Göster. E, böyle beş tane kasemiz var. Birinde fıstık, birinde cips, birinde şeker, birinde acı biber, birinde havuç. Ee, burada da üç değerli sevgili jüri üyelerimiz var. Onlar jüri değil ama biz öylesine koyduk işte. Ee, burada e, çarkımız var böyle. Bunu döndürünce e, iki mi geldi? İkidekini yiyeceğiz. E, mesela cips işte öyle onu yiyeceğiz. Evet. Yarışmamız başlasın arkadaşlar. Şöyle sabitleyelim. Şöyle.
Şuraya arkadaşlar şöyle koyup bir şey yapsak olmaz mı ki?
Orada yiyecekler gözükmez ama arkadaşlar.
Ben şöyle tutsam.
İlk ben başlıyorum arkadaşlar.
Evet.
Taş kağıt makas yapalım mı?
ilk... Aynen arkadaşlar, taş kağıt makas yaparken şuraya şöyle koyalım öncelikle.
Taş kağıt makas. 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 Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Arkadaşlar İlk ben yapıyorum arkadaşlar.
evet, ben kazandım. ee, İlk ben yapacağım kazandığım için.
yani şey Tamam. Lan ben, ben çekeyim arkadaşlar şöyle.
Göster Şurayı göster çarkı.
Arkadaşlar.
Bir, iki, üç, bismillahirrahmanirrahim. Ve boş geldi. Boşa geldi mi? Şu Tekrarlıyoruz.
evet, tekrarlıyor. Veya yakına gelirse ne bir.
Aa bir. Bir fıstık geldi.
Fıstık, Fıstık yiyecek.
Yiyorum. Fıstık geldi.
Keşke şu acı biber gelseydi onu.
Sana gelecek belki.
Hmm,
Al. Gel ben göstereyim arkadaşlar.
Bismillahirrahmanirrahim. Benim şansıma da acı biber gelir. Ben ne demiştim?
Acı biber geldi.
Yemesem
evet, yok yiyeceksin.
Abi, bu ne lan? Arkadaşlar çok
evet, acı olabilir birazcık. <laughs> Ye hadi ye.
Ye, arkadaşlar,
yiyeceksin. Evet. Arkadaşlar videoyu durduracağım. Şu anda su içmeye gitti. Ben de bakacağım. Çok acı. Evet arkadaşlar, videoyu geri başlattım.
Yandım.
Çok acı bir biber ayarladım. Tabii ben ayarladım bunların hepsini. Ondan dolayı e, su içmeye gitti. Ayran filan içti. Ama daha da acısı var diyor. Şu anda gözüm korkmaya başladı. Evet, şimdi ben, çeviriyorum.
ben Tutuyorum ama arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen bu acı için kanalımıza bir like ve abone olun. Şansım ne geldi?
Bir geldi. Bana hep fıstık geliyor.
arkadaşlar Şansından hep bir geliyor. Benim de şansımdan yine dört gelecek. Şu dördü silmek istiyorum. Fıstıkça şahap, fıstıkça şeyma.
Evet, şimdi sen.
Üç, iki.
iki.
Arkadaşlar biraz cips yiyelim de.
Yani.
Bu acı mı?
Cips acı değil. Bu hani bu klasik Cipslerden arkadaşlar bilirsiniz, şöyle üçgen cipsler.
acı olsa da bize, bize geçmez. Aynen.
Yeme yeme, pasta yemek yok.
<laughs>
Acı neden yemedin ya?
Tamam tamam.
Sıra bende arkadaşlar.
Ve yine fıstık geldi.
Arkadaşlar yine bir, yine bir. Bu kesin bir şeylik yapıyor.
Ya hile var diyorsunuz. Yok, bir şeylik yapsan şeker seçerim. Şeker çok tatlı. <laughs>
Abo şeker varmış, keşke benim şansıma şeker gelse la.
Havuç da var. Biraz da sağlık yani.
Ağzım hala yanıyor ya.
Yanabilir yani. Evet, sıra sende.
Mosmor. Bismillahirrahmanirrahim.
İnşallah biber gelir.
Tam ortada. Tam ortada sıfır mı var? Ha, işaret. İki.
Kaç? İki.
Benim de şansımdan ye.
Buna da yine cips geldi. Bana üç kez fıstık geldi. İnanamıyorum.
Şimdi onda.
Evet.
İnşallah gelir az. Güzel, üç geldi. Üç, tamam.
Boş, boş. Dur.
Yakına da gelirse olur, tamam mı? Neyin yakın? Bir. Aa, tamam, birinin yakınında yani bir geldi.
Ya bir yakındı. Yine bir geldi. Üf, dört kez fıstık geldi.
Arkadaşlar artık buna bir biber gelsin ya.
Bıktım.
Buna bir hile yok mu? Yorumlara yazın ya.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi çeviriyorum. Bak yine bir geldi.
Aa, Allah.
Arkadaşlar çeviriyorum, durdurmuyorum.
Arkadaşlar. Tamam.
Tabii benim abone olan takipçilerim beni bilir.
Sıra bende. Benim şansımdan yine şu şu gelecek. Şu gelecek. Neyse arkadaşlar devam ediyoruz.
İnşallah biber gelir.
Devam ki.
Bir geldi sana da, fıstık geldi.
Beş kez.
<laughs> Fıstık geldi. Ucu bak burada.
Ha, tamam.
Evet, fıstık alıyorum.
Fıstık yerim ya, canımız fıstık çekti.
Hep bu ben yiyorum yani. Tamam yeter ya.
Ya bir tane bak yani abisi.
Biberden de o zaman iki tane alsaydım. Tamam şimdi ben de.
Şimdi ikinci şey.
Ben şuradan başlayacağım ya, birden başladığımdan bir geliyor. Pardon. Bir geldi.
Ben ne yapayım?
<laughs> Arkadaşlar beş kez fıstık geldi.
Şimdi ben bu hatayı nasıl yapayım?
İnanamıyorum. Beş kez.
Evet, beş tur oynuyoruz. beş kez fıstık geldi. Sıra bende arkadaşlar. üç geldi.
İki geldi. Yine cips geldi. Buna da cips gelip duruyor zaten. Al.
Bir daha yesem olmaz mı?
Ağzının acısı gitti mi? Şu anda ben çeviriyorum.
Ama hala dilim yanıyor ha.
İki geldi. Oh be, birazcık da cips cips falan yiyelim. Hep fıstık ya arkadaş.
Arkadaşlar bir dakika. Dilimi görüyorsanız, dilimi görüyorsanız çok için yanıyor.
Dilini gösterme.
Felaket. Bu kız bir felaket.
Sıra sende.
Arkadaşlar bismillahirrahmanirrahim.
Beş geldi havuç.
Beş.
Evet.
Ulan ilk defa bir beşe çıktık be ya.
Üçe de ben çıkacağım inşallah şeker. <laughs> Gözlerim şekerlendi. Al. Evet arkadaşlar şabırdatma, ben gösteriyorum. Bir, iki,
Bu ne be ya?
boş geldi arkadaşlar.
Hayır güzel. Aynen. Üç. Beş.
Beş geldi. Yine havuç da bana geldi.
Ya ben de dört geldi diye sevindim ya ya.
Gösteriyorum. Bakın.
Bu nasıl bir iş kızan? Sıra sende. Tut yani, Allah Allah.
İkiye yakın. İkiye yakın.
Yok, tekrar ortada kalıyor öyle.
E, ikiye yakındı ama ya.
Dört geldi.
Değil değil. Dört değil, dört değil, değil, dört değil.
Hayır, dört geldi. Dört geldi. Dört geldi. <laughs> Şu anda zorla.
Yemesen olur mu? Onun yerine başka bir şey.
Yok yok. Hayır, itiraz yok. Daha acı biber.
Küçüğünü yesem olur mu?
Bak cin biber getiririm ha.
Dur küçüğünü yiyeyim.
Bu yine iyisi.
Dur.
Hayır.
Ya küçüğünü yemek istiyorum ya.
Al tamam. Küçüğü daha acı. <laughs>
Küçüğü yiyeyim.
Evet. Burada suyu da hazır yani. Su aslında yasak ama biber çok acı olduğu için su içebilirsin.
Yattım.
Aa, evet arkadaşlar, şu anda ağzı yanıyor. Lavaboya e, git. Lavaboya git.
Abo! Yandım.
<laughs> Hiç bana e, biber gelmedi. Şu anda diyorsunuz hile yapıyorlar diye ama gerçekten şu anda hem fıstık geldi, cips geldi, havuç geldi. Ama en çok da havucu sevdim. Böyle numaralarımızı gösterelim. bir, iki, üç, dört ve beş numaraları. Gelsene. Evet geldi arkadaşlar. Ağzı yanmış. Yani küçük yeme dedim. Küçük daha acı oluyor bu biber. Çünkü biliyorum.
Geliyor.
Şimdi ben de sıra. İnşallah biber gelmez.
Arkadaşlar gözüme doldu.
Ay.
Gözüme görebilirsiniz.
Al.
Yanma etkisi var.
Al. Benden. <laughs>
Arkadaşlar yandım.
Evet sıra bende. Bir, iki,
Şansın bir geldi.
diyoruz.
Bak bir geldi.
Bir geldi. <laughs> Ya bıktım fıstık yemekten, susadım. Susatıyor da fıstık yani. Biberden yine iyi dua edelim. Evet arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar tipime bakın. Öldüm yani, öldüm.
<laughs>
Öldüm öldüm yüz kere dilerim.
Kusacak. Hastaneye gidelim istiyorsan.
Gidebiliriz. Kaç.
Beş geldi havuç.
Oh be.
Ağzının alevini alır.
Daima.
Hayır bir daha yok. Zaten kısıtlı kaldı havuç.
Şansına.
Çünkü e, kaselerimiz küçük olduğu için büyük büyük doğramışım.
Dört, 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 dört.
Ondan dolayı öyle olmuş. Neyse. Evet sıra bende.
Sıra sende mi?
Sıra bende.
Arkadaşlar öldüm öldüm.
Ortadan başlayacağım.
Tekrar geleceğim.
Bir.
Kameraya bak, bir de şu siyah yere bak.
İki.
Şansına.
Yok o sayılmıyor.
Ya niye sayılmıyor bire yakın?
Yok o da sayılmıyor. Dört. Dört geldi.
<laughs> İşte bu. İşte cesaret.
İflas bayrağını çekmek istiyorum.
İşte acı. İşte böyle çıkacaksın acıya. Olmaz, o dibi gitmiş, onu ben de yerim bakın. <laughs> ben, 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 ben zaten yiyeceğimi yedim arkadaşlar.
<laughs> Onu sen yemiştin. İçine niye attın yediğin şeyi?
Yandım yani, yandım.
Bence abartıyor ya.
Yandın oğlum. Kameraya bak bir daha. Şuraya bakacaksın.
Ben gidiyorum.
Gidiyor. Hadi bay bay.
Çıkamadım.
Bay bay.
Çıkamadım ki.
<laughs> Bir git. Hadi bir git. Hadi. Hadi. Arkadaşlar fena fena. Arkadaşlar size yemin ederim bu var ya, bu adamı öldürüyor öldürüyor. Yani nereden aldınız, rengine bakın arkadaşlar. Ellerim bile yani yandı. Siz düşünün geri kalan. Evet arkadaşlar, videoyu durduruyorum ve geliyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz ve geldi Şeyma. Elini
İnanılmaz acı. Yüzümü yıkadım.
elini yüzünü yıkamış. Yıkayacaksın. O acı bende de oldu.
Bak size şunu söyleyeyim. Kendi kazdığım çukura kendim de düştüm.
O gözüm yandı. Elim gözüm yandıydı. Elim de yandı gözüm. Bir dakika, tut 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 tut.
Tabii yanar. Gözlerim yandı.
Elim gözüm gerçekten.
Yani o kadar acı ki. Hani yaparsın aşkım da biber yiyorlar ya. Ondan bile acı diyebilirim.
Sıra bende mi?
Tabii sıra sende.
Evet. Sen tut. Tut göster.
Bir saniye giyemedim. Çok dar bir yer bu.
Şans öyle yaptım. İki ama şans.
İki geldi.
Şans. Öylesine sen gösterene kadar yapıyorum.
Hadi beş gel.
Hadi göstersene kameraya insanlara.
Dur bir saniye giremiyorum.
Fark ettiyseniz arkadaşlar hiç üç gelmedi. Üç şeker ya.
Onu ben yiyeceğim ben. Üç benim şansım.
Benim geleceğim. Arkadaşlar şeker.
Kafayı bozdu. Acı biberi fazla yedi ya, birazcık kafa bozuldu.
Göster. Gözüm yok.
<laughs>
Bismillahirrahmanirrahim. Üç numaramı ve boş.
Orta geldi. Beş geldi.
Beş.
Buna hep havuç geliyor. Zaten o belli.
Yahu. Yeter.
Göstermene gerek yok ya.
Bu cips.
Ben şey yapacağım. Çevireceğim. Çekil. Şöyle yüzümü iyice sileyim. İnşallah acı biber gelmeyin arka gelmez arkadaşlar.
Dur şöyle yapalım.
Benim için dua edin lütfen.
Şöyle iyi olmaz mı?
Dua edin benim için.
İyi oldu aynen.
Bir, iki,
Biraz da şeyi yukarıya alalım sen daha. Biraz içeri gir. Üç yok iki geldi.
iki geldi arkadaşlar. Şuradan göstereyim. Cips alıyorum.
Sıra bende arkadaşlar.
Şuradan büyüğünü alayım cipsin. Hmm, güzel. Baharat. Ekstra baharat.
Sıra bende. Bir, iki, üç.
Boş. Buna hep boş geliyor zaten. Boş.
Bir daha boş.
Kaç?
İki.
İki. Şeker hiç kimseye gelmedi.
Arkadaşlar şundan istiyorum.
Hadi sıra bende.
Zaten ben maç sonu yerim.
Ya git.
Ne ya?
Hepsini yedi arkadaşlar ya. Evet tut. Maymun gibi gülüyorsun. Evet. Bismillahirrahmanirrahim.
İki mi?
İki. Neden üç gelmiyor?
Şurada şöyle dursun, biz çıkarınca gösteririz.
Ya söyleriz hatta boş.
Boş.
İki.
İki geldi. Bu cipsleri bitirdi.
Yiyorum arkadaşlar.
Çekil sıra bende.
Bir daha yedirmiyor. Çok uyanık bir kızdı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hmm. Boş.
Boş. Boş marka.
Boş.
<laughs> Beş geldi.
Boş.
Beş bak görmüyor musun? Beşin ucuna değiyor.
Tamam al şunu.
Havuç.
Sıra bende arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Şu anda arkadaşlar havucun tadını hissedemiyorum.
Boş. Boş ha. Lan.
Çünkü ee, nasıl desem
Üç arkadaşlar. Arkadaşlar üçü ben getireceğim demedim mi?
şeker şeker
Dedim mi? Demedim. İstediğimi alıyorum şöyle.
ve şekerler var gördüğünüz gibi.
Bakın arkadaşlar üçte de durdu, onu da göster. İnanmayanlar da olabilir yani. Elini de kameradan çek.
<laughs> Neyse gözükmüyor arkadaşlar. Dilim uyuştu. Havucun tadını kesinlikle hissetmiyorum.
Hmm. Şeker biraz iyi geldi ha.
İnşallah ben de şeker gelir.
Dilimin yaktığını diye
Üçten başlayayım. Belki üç gelir.
Bismillahirrahmanirrahim inşallah.
Bak üç geldi.
Neden vuruyorsun? Sonra da kavga çıkıyor.
<laughs> Limonlu.
<laughs> Sonra da kavga çıkıyor.
Limonlu şeker aldım.
Ben de üçten yapacağım.
Burada yemedik hiçbir şey kalmadı. İki. <laughs>
Ya şekerin üstünde gider mi bu ya?
Zaten neden arkadaşlar?
Arkadaşlar gider. Bu bölümü eğer yüz kişi izlerse
Bir daha çekeceğiz.
büyük iddia koyuyorum. Bu vlog, bu vlogun ikincisi geliyor. Bir de daha acı, bir de daha değişik şeyler geliyor.
Masaya vurmama gerek yok.
Çeşit çoğalıyor.
Daha acısı var. Arkadaşlar ben neden fıstık, cips, şeker, e, havuç koydum?
Bu son tur.
Ağzımız iyice karışsın da tadı böyle iyice karışsın diye koydum.
Aynen.
Bir tane neden acı koydum? İyice ağzımız karışınca bir de üstüne acı felaket.
Ee,
Bak kola da koyabiliriz eğer diğerine.
aynen su, kola da falan da koyabiliriz.
İçecek koyarız daha doğrusu.
İçecek de koyarız. Veya diğer bölümü de içeceklerle de yapabiliriz. Pekmez falan koyarız.
Yani ay pekmez kusacağım.
Acı başka ne var arkadaşlar? Acı şalgam koyarız. Kola koyarız, su koyarız, ayran koyarız.
Neyse devam edelim arkadaşlar. Ee, yüz izlenme olursa bir de ee, iki beğenme olsun ya.
Bu son tur daha yapalım.
Fazla iki beğenme olsun.
Yüze az yani beş olması gerek.
Yok beğenme e, olmasın. Canı isteyenler beğensin. E, videomuzu beğenenler beğensin. Öyle şart koymayalım.
Son tur daha yapalım.
Ama yüz görüntümeli geçerse çekeriz.
Evet. Şimdi son turu çekelim.
İlk bu sonra ben. Hadi yap.
Yani ben yaptım ya. Cips yedim.
Ha.
Dört. Boş.
Üç.
Boş.
Üç. Üç geldi.
Şuraya geldim. Ya boş arkadaşlar.
Neyse şeker gelse yine yemeyecektim.
Tekrarlıyoruz.
Ağzımda şeker var şu anda.
Bir.
Fıstıkçı Şahap oldum iyice.
Yiyeceksin. Ben.
Fıstık yiye yiye fıstıkçı Şahap oldum.
Sıra bende.
Kabuğunu soyayım size.
Sen ye dur, ben yapayım.
Ay burayı iyice batırdım. <laughs>
Beş.
Bakar mısınız? Fıstıklar.
Neyse.
Evet arkadaşlar, kanal videomuza abone ve like atmayı unutmayınız. Unutanlar olursa bozuşuruz.
Bozuşmayız. Canlar sağ olsun deriz.
Bay bay.
Ee, buradan beni takip eden tüm kişilerden Allah razı olsun diyorum ve e, e, görüşürüz.
Evet. Allah razı olsun.
Takip etmeyenlerden de Allah razı olsun ama lütfen beni takip edin.
Benim kanalımı da takip edin. Adnan Enes Karamık'ı açıklamaya yazacağım arkadaşlar.
Enes Karamık. Bye.
Bay bay.